İtalya Ligi takımlarından Inter'in yeni sezon öncesi kampına katılmak için Milano'ya giden Hakan Çalhanoğlu kariyeriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. I N T E R I çok Ö Z L E M I Ş I M, geri dönmekten mutluyum, Inter'i çok özlemiştim. Artık hazırım. Transfer söylentileri her yaz olur, bu yıl biraz daha fazlaydı. Ben hiçbir şey söylemedim, burada konuşmak için dönmeyi bekledim. Mutluyum, Inter'in oyuncusuyum ve hep burada devam etmek istediğimi söyledim. Hedefim burada kupalar kazanmak, oynamak istemeyen gitsin diyen M A R T I N E Z'ye cevap. Oynamak istemeyen gitsin diyen takım Lautaro Martinez için Hakan şu cevabı verdi, Lautaro ile konuştum, profesyoneliz, her şey çözüldü. Hiçbir sorun yok. Kaptan döndüğünde ona sarılırız ve biter. Şu an tatilde, bu da çok normal. Kafamız doluydu, şimdi hepimiz rahatladık, sözleşme temennisi. Sözleşme yenilemesi mi? Umarım öyle olur, göreceğiz. Burada kupalar kazanmaya devam etmek istiyorum.